Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi üç Nisan. Bütün çocukların bayramını en içten dileklerimle kutluyorum öncelikle. Biz de Ateş Demir'i parka getirelim dedik. Aşkım da bu arada izinli. Değişiklik olsun dedik. Gel annem. Gel. Hoppa, harikasın annem. Tek başına koymaya korkuyor. Çok yüksek değil ama dik olduğu için korkuyor aşkım. Ee, bu arada aşkım da izinli yirmi üç Nisan olduğu için. O yüzden uzun zamandır da Alsancak'a gelmiyorduk. Dedik Alsancak'a gelelim. Ee, hatta buradan sonra da şimdi önce park gördük, yolda durduk. Ee, bir makarna yemeye gideceğiz. Meşhur Alavara'ya gideceğiz değil mi aşkım? Çok kalabalık değilse inşallah, yer varsa.
Tabii canım. Yani zaten bütün İzmirliler bilir arkadaşlar. Hani Alavara diye bir restoran var Alsancak'ta, oraya gideceğiz.
Bak kıyafetine bak oğlumun, bak babası.
Tabii ki de Atatürk Atatürk ayrıntısı.
Salıncak mı? Tamam. <laughs> Salıncakta sallanmak istiyormuş.
Yeee. İyi bakalım.
Salıncağa gidiyoruz. Hadi yürü bakalım. Boş boş değil ama salıncak Ateş Demir.
E babacığım salıncak dolu.
Birazdan kardeşlerin için biz binelim.
Önce şeye bekle babacığım, sıranı bekle, tamam.
Oraya.
Evet arkadaşlar, kısa bir zaman sonra boşaldı
Evet.
ve Ateş Demir'in sırası geldi.
Sallanıyor. Maviye binecek. Normalde hiç sevmez aslında salıncak binmeyi ama burada istedi yani. Harikasın annem. Bayram çocuğu.
Eli işte göz oynaştı aşkım valla, baksana.
Evet, hep etrafı izliyor değil mi?
Sen sallıyorsun. Bu arada şeymiş bak, kordon ekipler zabıta amirliğinin önündeymişiz bu arada. Oradaki parktayız yani.
Evet.
Birazdan da bir yürüyüş yaparız. Alavara'dan karnımızı doyururuz. Sonra bir kordonda yürürüz. Oradan belki fuara doğru yürürüz.
Ne zamandır da gelmiyorduk vallahi aşkım. Kaç ay yıl oldu neredeyse ya.
Tabii canım, en son kaç? bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz altı mı neydi o zaman?
Alsancak'ın yolunu unuttuk.
Kaçtı o sene?
Evet. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Olabilir.
Ha.
<laughs>
Abi. İyi hadi bakalım.
Acıktın mı? Acıktın mı?
Aşkım nasıl vaziyet?
Parktan zor ayrıldık aşkım, gidiyoruz.
dört yüz lira param var.
Çok da kalabalık vallahi. Bütün herkes buraya akın etmiş bugün. Öyle değil mi?
Vallahi öyle ya. Ama bugün işte yirmi üç Nisan resmi tatil ya. O yüzden klasik hani Alsancak'tan çok daha kalabalık şu anda yani. Yani bayağı bir insan seli var. Biz de gidelim de artık karnımızı doyuralım.
Makarnamızı yemeye geldik, oturduk. Ee, eskiden böyle sipariş veriyorduk. Artık self servis olmuş. Aşkım makarnalarımızı almaya gitti. O almaya gitmişken biz de Ateş Demir'le oturduk, yer bulduk kendimize. Bakar mısınız? Oğlum ne yapıyorsun? O karabiber ele dökülmez. Makarna yiyecek misin?
Elimi şu an tuzlayıp karabiberliyor. Demek ki bana <laughs> yemek muamelesi yapıyorsun Ateş Demir. Olmaz olmaz, dökme.
Evet arkadaşlar, meşhur Alavara'ya geldik şu anda. Artık self servis olmuş bu arada. Eskiden garson getiriyordu, artık kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar. Ama çok daha hızlı olmuş. Şu anda Ateş Demir'in de gördüğünüz gibi gözü gözü döndü. Evet.
Ben servis yapmaya başladım artık.
Aç sen servisi yap. Çok acıktım vallahi.
Evet, bir an önce yiyelim.
Hemen yiyelim de.
Sonra biraz da etrafta dolaşalım çok kararmadan hava.
Aynen, zaten hava zaten kapalı şu anda, bir yağmurlu hava.
Evet.
Kapandı gitti, karanlık oldu ya.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Bir tane de şey aldım böyle arkadaşlar. Bu da elli liraymış.
Magnolia.
Magnolia.
Muzlu.
Muz, muzun da artık çocuk adamı. Ha, bu arada fiyatlar da tam doksan lira. Yarım porsiyon yetmiş ama tabii tam almak daha mantıklı. İçecek olaraklar işte bir litre içecek elli T L. Hepsi bunların iki yüz seksen mi iki yüz doksan mı ne tuttu yani, öyle bir şey.
Yani çok ucuz ya. üç lira mı beş lira mıydı aşkım? on liraya falan yiyorduk değil mi?
Ya tabii ben bunları hani on liraya on beş liraya alıyorduk böyle menüleri. Şu anda iki yüz seksen lira olmuş bir Magnolia artı iki tam bir kola. Evet.
Yemeği yedik. Çok da şiştik.
Yemeği yedik. Şimdi yürüyemez hale geldik arkadaşlar.
Hayır ya, taştan kaynaklanıyor.
<laughs>
Hangi balondan istiyorsun Ateş Demir?
Ni?
Hangisinden?
Balon gördü oradan bir tane, şu balonlardan.
Bu öndekinden mi arkadakinden mi alalım? Hı?
Babacım göster hangisi?
Hangisini istiyorsun?
Hangisi babacım? Evet aşkım.
Seçip beğenip alıp geliyoruz aşkım hemen.
Evet, balonumuzu da aldık arkadaşlar. Şimdi Alsancak'ta
Ne bu Ateş Demir? Örümcek adam.
kordonda yürüyoruz arkadaşlar. İzmir'in meşhur kordonu şu anda burası. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Herkes doluşmuş yani vaziyette.
Hafif rüzgar var ama sıcak aşkım.
Çok rüzgar var şu anda.
Ateş Demir başka balon daha istiyor.
Artık başka balon açın alamayız.
Annem balonunu kaldır kaldır patlar.
Balon şu an yüz T L olmuş burada yani. Gerek yok. Biz şöyle bir yürüyelim.
Bak denize bak Ateş, denize bak. Gördün mü gemilere bak.
Aşkım bence içeri doğru biz geçelim bence.
Evet evet, şuradan giriverelim hemen.
Çünkü bu rüzgarda zor. Biz artık genç böyle hani çimlerde oturacak genç.
Bir de bir sürü baloncu var. Ateş Demir her yanından geçtiğimizden balon istiyor.
Hayır böyle böyle on tane balon alsam bin lira para yapar aşkım.
Evet. <laughs> Bir de beş gün sonra sönüyorlar yani.
Yazık yine. Aynen öyle.
Bak.
Tutturdu anne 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 anne.
Evet ya, illa kucağıma gelecekmiş. Büyüdün artık annem. Uykusu geldi ya, o yüzden biraz huysuzluğu üstünde aşkım. Ee, eve gidene kadar uyumasın da eve gittikten sonra uyusun. Hem biz de daha rahat ederiz.
Bilmiyorum ki bakalım.
Annem. Pamuk oğlum.
Bak. Babam.
<laughs>
Babası.
Uykun mu geldi?
İyi, en azından ağlamıyor aşkım, o da bir artıdır.
Evet evet aşkım. Taşımaya razıyım, yeter ki ağlamasın.
Şuradan tramvaya binelim de evimize doğru yolculuğa devam edelim.
Evet gidelim. Aynen. Yolda ateşte bir tutturdu şeker istiyorum diye. Biz girdik markete. <laughs> Aşkım önden gitmiş, arkasına bir bakmış biz yokuz.
Geldim geldim arkadaşlar, tramvay durağındayım. Tramvayı da kaçırdık bu Ateş Demir'in şeker sevdası yüzünden. Ona birazcık canım sıkıldı ama yapacak bir şey yok.
Olsun aşkım, en azından ağlamıyor. Baksana sükunetle oturuyor yani şu an. <laughs> Ye bakalım, güzel mi şeker? Hmm. Hmm, harika. Çok güzel. Ateş Demir'in günü oldu vallahi bugün. Tam bayram oldu ona. <laughs> Mamalar yedi, balonlar aldık, şekerler aldık değil mi? Çok güzel oldu. <laughs> Balonumuz da şahane. Her yere geliyor bizler.
Spider-Man.
Spider-Man.
Kaç dakikası kaldı bunun?
sekiz. <laughs> Oturduğumuzdan beri sekiz.
Oh oh oh. Yandık yandık. Evet. Çok e, çılgın bir tramvay yolculuğundan sonra arkadaşlar bayram dolayısıyla ağzına kadar doluydu yani şey.
Yolculuğu oldu değil mi? Aşkım bir kapıdan biz bir kapıdan bindik.
Hatta ben başka vagona bindim, onlar başka <laughs> vagona bindi. Çıkışta buluştuk yani, o derece.
Yağmur yağıyor ya.
Çocuk adam da uyudu şimdi.
Evet, yağmur atıyor ya, yüzüne gelip de uyanmasın dedim.
Sonunda uyudu. Artık eve sağ salim sessizce gitme imkanımız oldu arkadaşlar.
Aynen. O yüzden ağlıyordu zaten. Şimdi ben sana demiştim uykusu geldi diye. Bak tramvay bizi bıraktı gidiyor bir daha.
Tramvay da gidiyor. Şimdi o tramvaydan indik. Daha metro var, otobüs var. Bugün bayağı bir toplu taşıma yolculuğu yapacağız arkadaşlar.
Yorulduk ya. Vallahi ben yoruldum. Eve gidince komalık olacağız. <laughs>
<laughs> Şimdi yapacak bir şey yok. Dinleniriz ya.
Aynen. Dinleniriz.
Bir kahve içeriz.
Saat daha erken. Evet ya, bir kahve içeriz. Kahve içmedik bugün aşkım.
Aynen öyle. Birazcık.
Karnımız da tok nasılsa.
Aynen, karnımızı doyurduk.
Aynen.
Bir kahvemiz eksik şu an.
Onu da evde hallederiz. <laughs> Evimize geldik. Gelir gelmez hemen balkona çıktım. Çamaşırlarım vardı. Neyse ki yağmur yağmamış. O yüzden hemen dedim toplayayım. Bak katladım, gördün mü Ateş Demir? Harika oldu.
Huzurlu.
Evet, çok fena rüzgar var değil mi annem?
Bakıyorum annem, park bile uyumuş bak.
Nerede? Ç- çocuk adam ne yapıyor orada çocuk adam?
Ateş Demir uyandı, parka bakıyor babası kenardan. Of of rüzgar var.
Koş koş babam çabuk.
Koş içeri koş.
Çabuk içeri kaç.
İçeri gir.
Çabuk rüzgar saldırıyor.
Ben geliyorum.
Rüzgar saldırıyor çabuk. Çabuk babacığım. Rüzgar saldırdı.
Rüzgar saldırıyor ne aşkım Allah seni.
Rüzgar saldırdı koş. Koş babacığım. Ha, paralarını topla, paralarını topla. Artık o kadar zengin ki Ateş Demir arkadaşlar bakın. Bakın. O kadar zengin bir oğlum var ki.
Paralarını topluyor.
Tabi tabi tabi. Kimse görmesin babacığım. Hemen hop. Kenardan kenardan onları cebine koy. Bankaya yatır sonra faiziyle geçinirsin babacığım onların. Çok çok biriktirmişsin maşallah. Yani onların bir tane çikolatayla evet, halledecek o.
O kadar.
İyi aşkım hadi sana o zaman kolay gelsin.
Tamam aşkım, ben bir an önce toplayayım da ondan sonra içeri gireyim.
Tam içeride aynen öyle.
Soluklanamadık daha. Evimize geldik ama geldiğimizden beri sadece çamaşırları topladım. Vakit de geçti. Ee, bir şeyler de yapmam lazım. Ee, dedim bir kahve yapayım kendimize. Çünkü dışarıda yemek yemiştik zaten biliyorsunuz. Ee, ama hala daha bir kahve içmedik. Üzerimi de değiştirmedim. Ee, biraz daha zaman geçsin. Aşkım da bu arada e, dersleri bitti. Sadece artık soru çözümü yapıyorlarmış. Ee, soru çözümü bittikten sonra diyorum ki bir duşa gireyim. Hem Ateş Demir'in yanında olmuş olur. Çünkü biz eve geldiğimizde Ateş Demir uyuyordu. Yeni uyanmıştı. Ee, balon almıştık biliyorsunuz. Balonun peşinde koşturayım derken yere düşmüş. Ee, ağlıyordu ama biz neresine vurduğunu görmedik balonu yakalamaya çalışırken. Ee, çenesine vurmuş. Onu da sonradan görüyorum. Şu çenesinin altı biraz kızarmış ve tahriş olmuş. Ee, canı bayağı yanmış. Çok şükür ki hani başka bir şey olmamış yani. Ama işte anlatamadı, söyleyemedi, gösteremedi orasını tam olarak.
Annem.
Efendim aşkım, ne istiyorsun?
Makas.
Makas olmaz. Senin doktor makasın nerede? İçerideydi galiba. Koş onu bul hadi. Doktor makasını al.
Annem.
O makas çok tehlikeli. Tezgahın üzerinde makas var. Yani daha doğrusu böyle işte mutfakta bir şeyleri keserim diye kullandığı bir makas.
Anne bir.
Onu istiyormuş. Yapma yapma, kameramı düşüreceğim. <laughs> El salla bir kere. Bay bay yap teyze hoşlara. Kuduruk. Kuduruk. Allah'ım yarabbim, kamerayı tak diye kendine çevirdi. <laughs> Bir kahve yapayım da yorgunluğumuz dinlensin neyse artık. Kahve makinesini önceden tezgahın üstünde bırakıyordum ama birazcık tezgahın üzerine e, boşaltmaya karar verdim. Çünkü şey, yukarıda bir abla var bizim, işte kızı var, işte oğlu falan var onun. E, ona oturmaya gittiğimizde böyle tezgahın üstü bomboş, bembeyaz ve pırıl pırıl. Böyle o çok fazla dağınıklık sevmiyor, çok fazla eşya sevmiyor tezgahın üstünde. Hep her şeyini kaldırıyor. E, buradan da selam olsun tekrar ona. Ona özendim. Böyle ne varsa bulduğum kaldırmaya çalışıyorum. Kahve makinesini falan da hep kaldırdım. İşte çekmeceye koydum. Ee, aslında bir ara o çekmeceleri, dolapların içlerini falan da düzenlemem lazım. Ne yapıyorsun?
Şimdi kahveyi de yapalım şöyle. Aşkıma da sürpriz olsun. Ders çalışıyor biliyorsunuz. En azından şey olmuş olur. Bu arada kahveyi de bunun içine koydum. Daha önce böyle bir kabım vardı. En azından bayatlamıyor. Hep de içinde taze kalıyor. Kahve makinemden de çok aşırı memnunum. Ta evlenirken almıştım. Ben böyle cezve tipi seviyorum. Aslında böyle o zaman da geçmeliler falan vardı. Hem de uygundu aslında. üç yüz üç yüz elli lira falandı biz evlenmeden önce. Bunu da yüz yirmi liraya mı yüz otuz liraya mı öyle bir fiyata almıştım. Ama çok seviyorum böyle cezveli. Hemen daha pratik oluyor bence. Öyle şeyler hem tezgahın üstünde daha böyle yayıntı olmuş oluyor. Bunları hemen böyle katlayıp kaldırabiliyoruz. Koy onu yerine bakayım annem. Koy onu bebeğim. <laughs> Fincanlarımızı da çıkaralım. Ateş Demir ne yapıyormuş? Ateş Demir yaramazlık mı yapıyormuş? Ateş Demir yeni yeni huylar edinmeye başladı. Artık çekmeceleri karıştırıyor. Çekmecelerden eşyaları çıkarıyor. Baya böyle e, <laughs> yaramazlık yapar oldu yani. Şöyle çeşmemizden suyumuzu da koyalım. Hmm. Ateş Demir. İyi misin? Nasılsın? Bayramda da düştü çocuğum ya. Nazar değdi çocuğuma. Şöyle çalıştıralım. Baby! Koy bakalım onları yerine, koy. Kahvem hazır olsun artık içeyim. Çünkü pişerken de e, ses yapıyor. O ses de sizi rahatsız etsin istemem. Sakın anneciğim, sakın. <laughs> Eli kolu her yere uzanıyor yahu. Kahvelerimizi içtik, çok güzeldi. Çamaşırlarım vardı makinede. Aşkımın siyahlarını falan böyle yıkamıştım. Onları balkona serecektim ama dışarıda öyle bir rüzgar var ki. Ama rüzgar böyle sıcak esiyor.
Zaten arkada gözüküyor aşkım.
<laughs> Gözüküyor mu? İşte oraya serdim ben de.
Yakalandın.
<laughs> Olsun, öteki odaya koyuyordum ama ders çalışırken aşkım rahatsız oluyor. O yüzden o odaya koymuyorum. Şimdi bu ara böyle ders esnasında olduğu için orada böyle nefesi şey oluyormuş. Nasıl desem, hapşırık tutuyormuş. Yani nefesim tıkanıyor diyor.
Ya bana, aşkım bana bu temizlik ürünleri alerji yapıyor, hapşırtıyor.
Deterjan kokusu rahatsız ediyormuş. Aynen. Ben de internetten birkaç şey aldım. Onları göstereceğim size. Daha hemen bir anda spontane gelişti. Aa dedim, bunu gördüm. Benim dedim böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Ben bunları alayım dedim. Şöyle airfryer için bir dakika açıp göstereceğim aşkım. Jelatinli olmuyor. Bir tane silikon kap aldım böyle. Aynı zamanda bunu fırında da kullanabiliyormuşuz. Kirli, evet annem. Kek falan yapılıyormuş işte içinde falan.
Baba iletişim.
Bak.
Eli kirliymiş aşkım.
Yıkar, yıkayalım annem elini. İşte bunu airfryer'ın içine koyuyoruz. Hani pislenmesin, etmesin. Kek falan da pişirebiliyormuşuz airfryer'da.
Babam.
İletişim.
Tamam, koş banyoya, baban gelsin yıkasın.
O zaman babacığım sen banyoya gel, hemen geliyorum.
Koş, ışıkları yak.
Aşkım sen durdur videoyu.
Küstü.
Git önce onun elini yıka, sonra ben devam edeyim anlatmaya.
Tamam aşkım. Evet, elleri yıkadığımıza göre
Bakayım tertemiz oldu mu ellerin? Gel bakayım.
Allah Allah Allah.
Bakayım. Kaç geliyorum şimdi poponu ısıracağım senin.
Kaçtı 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 kaçtı. Evet, nerede kalmıştık aşkım?
Aşkım işte dediğim gibi silikon bir kap aldım.
Çok güzel bir ürün ha.
Evet bu yıkanıyor, temizleniyormuş da bir deneyeceğim yani.
Bunun içinde ne yapıyorsun şimdi?
Aşkım kek falan yapabilirsin, patates koyabilirsin. Sana kalmış yapışmasın diye.
Yapışmasın diye yani.
Bir de e, airfryer'in içi böyle teflon olduğu için hani kalıcı böyle nasıl desem. Ne, mesela tavuk koy, hani tavuğu çok güzel pişiriyor ya ama yağı falan akıyor biliyorsun. Bu sefer çıkarmak zor oluyor.
Evet.
Ya suda bekletiyorsun. Sen git diyor, ben kalacağım diyor. Ee, terlemek falan kötü oluyor. Yani terlenmiyor teflon olduğu için çiziliyor.
Oh.
Böyle böyle bir şey alayım dedim. Bir de şöyle pişirme kağıdı aldım. Bildiğiniz yağlı kağıt. elli tane var içerisinde. Biri yetmiş lira, biri seksen liraydı. Ne diyorsun? Tamam baba gelsin. Baba seninle gelsin, oyun oynasın. Koş iPad'ini bul, oyun oynayın hadi koş.
iPad'i buluyoruz. Yeah.
Artık ben de videomu bitireyim çünkü sürekli bölünüyor videom.
<laughs> Gel gel gel.
Aa, siz gidin ben kendim bitiririm videomu.
Tamam şimdi sen bitir madem, hadi biz gidiyoruz çünkü çocuk artık baba krizinde bugün.
<laughs> Tamam. Evet babasını özlemiş. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.